Bölgemizde Kürtler bir Suriye'de yaşıyorlar. Şu anda çok ciddi bir sıkıntı var. Bir savaşın içindeler, bir çatışma ortamının içindeler, yurtlarından oluyorlar, göç etmek zorundalar, savaştan kaçıyorlar. Gerçekten sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Kuzey Irak'ta yaşıyorlar. Kuzey Irak'ta da bir Irak'ta bir bildiğimiz anlamda bir devlet yapısı yok. Deseniz ki Kuzey Irak'ta bir federe Kürt devleti var. Hayır, yok aslında. Neden? Çünkü bir Barzaniciler var, bir Talebaniciler var. Hani böyle bir fantazi, bir hayal var ya, işte bütün bölgedeki Kürtler birleşecek falan, hani ütopik bir şey. İsrail'in, Amerika'nın istediği bir kimi Kürt önder pozisyonundaki kimilerinin de hayal ettiği bir birleşik Kürdistan hayalinde orada aslında Kuzey Irak'ta bir birleşik olması gereken ama birleşik olamayan Kürtler var ya. Barzaniciler, Talebaniciler. Birleşemiyorsun. Hani bir Kürt devleti değil aslında yani. Barzaniciler, Talebaniciler. Bir aşiret sistemi var. Türkiye'de ise Türk vatandaşı olan Kürtler ise bu gruplar arasında en rahatı. Neden? Modern bir ülkede yaşıyorlar. Yine de her şeye rağmen bir hukuk devletinde yaşıyorlar. Ve her türlü her istediklerini yaşayabiliyorlar. Her türlü yasal güvenceye sahipler, her Türk vatandaşı gibi. Ve seyahat özgürlükleri var. Modern bir ülkede yaşıyorlar. Modern bir ülkenin sosyal güvenlik sistemine sahipler. İşte emniyet güçlerinin ülkede olduğu, her yerde olduğu gibi bir güvenlik sistemine sahipler vesaire. Şimdi bu ülkede artık Amerikan ezberlerinin, Amerika'nın dayattığının dışında konuşmamız gerekiyor. Gerçekleri dile getirmemiz gerekiyor. Biliyorum bu videoyu izleyen birçok kişi bunların gerçek olduğunu bile bile, yani bu Kürtler arasında en rahat yaşayanın Türk vatandaşı olan Kürtler olduğunu bile bile, oralı diğer Suriye ve Kuzey Irak'ta sıkıntılı olduğunu bile bile bu videoda öğretildikleri Amerikan ezberleriyle saçmalayacaklar. Buna eminim. Ama artık bu ülkede bu Amerikan ezberlerini, bu medyada, siyasette egemenleştirilmiş bu algı operasyonlarında artık aklı selim, doğru düşünen ve gerçekleri dile getiren, gerçekten doğrularla konuşan ve çözümü ortaya koyan insanlarla yol almak gerekiyor. Hayallere kapılmadan nerede doğru ve düzgün yaşandığının iyi bilinmesi gerekiyor diye düşünüyorum.